Hacı kolay gelsin ya. Çocukları yatırmışız ya. Ha? Hacı.
Ne çocuğu?
Bu çocukları yatırdık ya, baksana. Bunları ben dün Hacı abim orada şey yaptım ya. Badılcan topladım. Onun içinden topladım. Şunlar gır olan kestel. Beyaz gibi oluyor ya kestel. İki sefer bölünenlerden. Şu ikisi ayrı. Şunlar da ayrı kestel. Siyah kestel, gri kestel. Bunlar. Böyle de tohumunu alıyoruz. Ta eski tohumlardan bu kestel diye. Siyah kestel var, bir de gri kestel var. E hacı. Maşallah var. At at öyle at. Suyla alınır at. At suyla alınır. Evet. Senin aldığın balıcanlar nereye gitti hacı? Ha?
Atmışın işte.
Nereye?
Sanki onlar ayrı, onlar ayrı. O aynı tohumdan almadım onları.
Hayır, aynı tohum da bunlar tam dip dökeni biliyor musun? Tam böyle altta.
Hmm. Sanki ben baştan aldım ya.
Ee, çünkü şey olanlar var ya, ben kendim seçi seçi aldım onları. Kendi oyduğum için. Onun için şunlar mesela ikişer kere.
Senin aldıkların şey penzahar dölü. Benimkiler şey dölü.
Evet aynen penzahar. Benim badılcanlar penzahar arkadaşlar. Penzahar mandihar işte böyle aldık. Badılcanların tohumunu alacağız böyle. Bunu güzel yıkayacağız. Yıkadıktan sonra ekilmeye hazır bahara bırakacağız. Böyle Hacı Bey alıyor bunları tabii şimdi. Burada üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir tane badılcan tohumu alıyorum şimdi. Arkadaşlar bunlar benim oyup da sattığım badılcanların anneleri bunlar. Buraya da şimdi burayı böyle suladım. Buraya ne ekeceğim bilmiyorum daha. Marul fidanı ektim bugün. Marul ektim. Ondan sonracığım ıspanak ektim. Olur mu bilmiyorum. Çok sıcak daha da. Buralara.
Ispana nereye ektin ya?
He?
Ispana nereye ektin?
Ispanağı oraya ektim.
Nereye?
Şuraya hani örttüm ya üzerini. Sabahleyin.
Sen oraya marul tohumu ekmedin mi?
Oraya marul tohumu azdı. Biraz marul ektim. Biraz da ıspanak tohumu ektim. Buraya da şey ektim arkadaşlar. Buraya da o gün hani fasulye yapmıştım ya. Fasulye çok kuruydu. Acaba çıkar mı çıkmaz mı diyerekten buraya da onları ektim. Böyle. Şimdi şöyle. Buraya böyle hep suladım böyle. Allah. Suladım böyle. Buraya da enginar vardı. Onun dibini deştim. Enginar böyle gurur her sene. Kuruduktan sonra baharın dibinden çıkar gelir. Onun için bunun dibini tersledim. Hayvan tersi döktüm. Suladım. Bu kadar. Şimdi Bugün yapacağım iş, biberlerim çok ermiş. Biberlerimi sabahleyin böyle bunları suladım. Ondan sonracığıma şu badılcanlarımın içinin otlarını hep temizledim. Burada incir fidanım var bak. Bu şeker inciriymiş. Ben bunun dallarından diktim böyle. Dört tane incirim tuttu. Bunları şimdi baharın ayrı saksılara alacağım. Bunu arkadaşlar dikiyormuş. Burası da böyle arkadaşlar, böyle eskili püskülü örttüm ya üzerini. Bunu neden böyle örttüm? Tavuklar var ya, geliyorlar böyle taramara edip gidiyorlar. Buraya kasıları koydum. Oradan hava alsın diye. Bunun altına ıspanakla marul fidanı ektim. Böyle buraya. İşte sabahleyin böyle börülcemin içi hep ottu. Misir vardı bunun içinde. Misirden olamadı bu sene. Onun için bu börülcenin içini böyle temizledim. Tertemiz oldu bakın her şey. Şurayı şöyle yuvarladım. Tavuklarım öyle. Bu da feslikan. Reyhan'ın kardeşi feslikan. Bugün işte o ma, ma, şey maydanoz ekeceğim. Ondan sonra şurayı belleyip burayı maydanoz ekmek lazım. Ay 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 ay. Şeyim. Şşt, şşt, kızlarım. Hadi gidin bakayım. Yavru kuşlar. Yavru kuşlar. Hadi yavru kuşlar. Keloş ne yapıyorsun canım benim? Kelom benim ne yapıyor Kelom? Keloş. Arkadaşlar buraları da temizledim. Seranın içini tertemiz yaptım. Hacı Efendi hasta yatıyor. Birazcık oturdu şimdi gözüm açılsın diye. Şeyin tohumunu alıveriyor bana. Badılcanın tohumunu alıyor. Burayı da dün işte böyle temizledim. Hepsini ne varsa böyle. Allah'ın izniyle tertemiz oldu. Şimdi bunları kaldıracağız biz. Böyle. Burayı sürme, süreceğiz. De şunları kaldırıp sürmemiz lazım. Ay başım. Ondan sonra böyle şimdi artık böyle gidiyoruz. Her tarafı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Susuzluktan her şey öldü. Her şey. Her şey. Kuruluktan hiçbir şey kalmadı. Böyle. Ama bakın incirler bile erdi böyle. Koparıp yiyen yok. Bu şekil incirler. Böyle incirler çok erdi. Bu şekil. Görüyorsun değil mi arkadaşlar incirleri?
Şunlara. Önce böyle koparıyoruz biz bunları böyle. Tavuklarımıza veriyoruz. Gel, gel. Bidi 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 bidi. Gel. Gel. Gel bidi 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 bidi. Al. Al hadi al. Hadi. Hadi koş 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 koş. Bakın arkadaşlar o kadar çok seviyorlar ki incirleri. Gel. Hadi gel. Hadi gel gel gel. Hadi al al al. Ay kıpkırmızı bakın. Benim tavuklar çok seviyor incir yemesin ha. Al kızım. Al. Hadi al. Bidi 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 bidi. Gel bili bili bili. Hadi siz onun yiyin. Ben şöyle bir bahçeyi tur atıp gelelim. Arkadaşlar bunları hep böyle topladım, buraya yığdım. El arabasıyla getirdim. Hepsini de bahçe temizliği yapıyorum şimdi. Buraya daha salça yapacağım. Burada her şeyim kurudu. Hiç kalmadı. Bu seramın içi de böyle çok kötü oldu. Sıcaktan bu sene her şey çok kötü. Her şey. Her şey çok kötü. Sıcak çok olduğundan. İşte arkadaşlar otları görüyorsunuz değil mi? Her gün sabahleyin ot yoluyorum bahçeden. Şuna bakın bir kere Allah aşkına. Şurayı görüyor musunuz? Biberlerim de çok güzel. Hep kızardılar. Bunları şimdi hep toplayacağım ben. Pul biber yapacağım herhalde. Pul biber olacak bunlar. Ne olacak ki? Çok çünkü. Bayağı çok oldu. Şu kırmızıları öyle kurutacağım, finileri. Maşallah. Güzel oldu. Şunu baksana. Acı biber gibi ama bu biberler çok tatlı. Hiç acı değil. Bunlar böyle dalında bile kuruyor kendisi bu biberler. Çok harika bir biber bunlar. Böyle. Bunlar kurutmalık toz renkli biber. Şöyle arkadaşlar bunların cinsi çok ayrı, böyle narin. Bak ağacında, ağacında bile kuruyor bunlar. Bakın arkadaşlar işte bak şuna bak. Şunları görüyor musunuz? Ağacında hep bak. Ağacında kuruyorlar. Bu biberin cinsi çok güzel. Değişik bir biber. Bunu bana arkadaşım verdi. Onlar hep biber kurutuyorlarmış böyle hani toz renk yapmak için. Çabuk kuruması içinmiş bu biberler. Bak şuraya atıyorum ben bunu. Sonra alırım. Şuna bak biberin güzelliğine. Kendisi kurudu bunlar. Böyle dalında kuruyorlar. Çok güzel. Şuraya baksana arkadaşlar. Bu biberin cinsi çok güzel. Bunun da tohumundan almak istiyorum. Ayrı ekmek istiyorum. Bir de çok oluyor. Başında o kadar çok var ki. O kadar çok. İşte buranın otu kaldı. Şimdi şöyle buranın otlarını alacağım. Böyle işte arkadaşlar. Şöyle. Buraların otunu böyle temizleyeceğim.
Bundan da portakal almış koymuştuk şu ağaçtan. Bu yaz portakalı ama çok güzel oluyor. Daha dün var ya çıkardım bu portakaldan portakal yedik. Çok harika. Bu işte bu da ayrı bir biber cinsi. Bunların ben tohumlarını alıyorum. Hep değişik değişik. Kendimden yapıyorum hiç. Bak bu da o biberden. Hani ağacında kuruyan biber bu da. Tatlı bu, acı değil böyle. Tatlı biber toz renk yapmak için. Ama bu sene çok sıcak olduğu için bunlar şey olmadı. Kabaklarım hep kurudu arkadaşlar suladığımız halde. Ee, şeyden, havadan. Sadece şurada bir kök var. Şöyle o inşallah olur. Güzdök günü olur böyle hani hava serinleyince. Bamyaları sabahleyin topladım. Böyle arkadaşlar. Badılcanlar zaten hepsi de şey oldular. Hasta mı oldular, ne oldular susuzluktan. Evet. Hacı da hasta olunca kimse bakmadı bunlara böyle işte arkadaşlar. Böyle biberler her şeye maşallah oluyor. Şöyle dalınla. İşte bir şu buralar işte sulanacak. Ondan sonra yarın otunu toplayacağım ben bunların otlarını. Bu kızlar böyle yatıyor burada. Bu oğlanmış bunlar. Oğlan erkekmiş bunlar. Erkek kız değilmiş. Ay canlarım benim. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi ben badılcanım var. Hacı abim bana badılcan verdi. Onları toparlayacağım. Onları şey yapacağım. Ne onun adı? Oyacağım. Badılcan oyacağım şimdi. Onları da göstereyim size. Ama oyduğum badılcan maşallah yüz elli cizi kadar var. yüz elli ciziye yakın badılcan oydum bu sene. Aa, pisi pisi. Gel pisi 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 pisi. Kız neredesin sen? Güzel kız. Ha? Pisi pisi pisi. Gel. Gel kızım. Neredesin sen kızım? Hani yavruların nerede? Hı? Yavruların nerede senin? Hepiniz doldunuz mu buraya kız? Şimdi siz benim biberlerimi mahvedersiniz. Hadi gidin. Hadi. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Hadi kış. Kış. Hadi kış. Hadi kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Hadi. Kış kış kış.
İşte. Bazıları bundan çok arsız oluyor işte. Maşallah şu biberin bazı biber cinsleri çok güzel. Şuna bak. Maşallah ne kadar çok döküyor. Şuna bak ne kadar çok var. Bazı biberler böyle. Bazı biberler de olmuyor. Hadi yürü. Hadi yürü. Yürüyün kuzularım hadi. Yavru kuşlar. Arkadaşlar ata tohumunu aldık. Allah'ın izniyle şimdi yıkıyoruz. Badılcan tohumumuz ata tohumu. Eskilerden kestel. Böyle işte. Topladım sabahleyin de. Şöyle. Bunlar kestel işte. Bunlar, bunlar siyah kestel. Şöyle. Siyahları var bak şöyle. Bunlar siyah bak. Bunlar siyah. Siyah kestel. Gri kestel. Şunlar da gri kestel. Şöyle. Gördünüz mü grileri? Bunlar gri. Bak bunlar gri. Bunlar da siyah. Bunlar siyah kestel. Bunlar gri kestel. Şimdi ben bunların tohumunu alıyorum. Şimdi bunları da oyacağım artık. Hacı aldın mı tohumu? Bitti mi tohum işin? Ha? Tohum işin bitti mi? Ha? Hacı. Tohum işin bitti mi? Hani bakayım bir. Oo maşallah bayağı varmış. Oo maşallah subhanallah. Dur şöyle bir çekeyim ben. Ama yıkanacak arkadaşlar bu. Böyle bu kadar çok ama bu yıkanacak şimdi. Susam gibi tertemiz olacak. Böyle hacı alıyor işte böyle maşallah. Şunları da ne yapmış basa bunları kızartalım bari biz. <laughs> Olur mu acaba hacı kızarsak? Ha? Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.